Şimdi elektrik prizi göreceksiniz gittiğiniz kamp alanlarında. Uzatma kablomuzla elektrik prizine takıyoruz. En dikkat etmemiz gereken şey, ne kadar yakın da olsa elektrik kablomuzun tamamını yere geniş bir şekilde açıyoruz. Yangın tehlikesi oluşturabilir böyle olduğunda. Üst üste kaldığında ısınıyorlar ve tutuşma oluyor. Ona çok dikkat ediyoruz. Sonra gelip kendi elektriğimizi, fişimizi takıyoruz. Fişimizi, voltaj dengeleyicisi bu da. Kamp alanlarına genelde voltaj düşük olur. Voltajı dengelemeye sağlıyor. Sonra elektriğimizi de oradan gelen elektriği de aracımıza taktığımız anda kendisi otomatik güneş enerjisinden aldığı elektriği bırakıp 220 voltta çalışmaya başlıyor. İçerideki aletlerin hepsi onunla çalışıyor. Yalnız klima ile ilgili genelde kamp alanlarında klimayı, yani gerekli sistemini kurmamış kamp alanlarında klimayı çalıştıracak elektrik voltajı gelmiyor maalesef. Voltajları düşük oluyor. Yani öyle bir sıkıntınız olabilir. Belki klimayı kullanamayabilirsiniz ama büyük kamp alanlarında kullanabilirsiniz. Bir sorun yaşamazsınız.